Gidiyorsun böyle maçlara.
Gidiyorsun Kayseri'ye.
Güzel maçlara giderim.
Evet.
Siz nasıl dediniz Rusya'da maçtayım?
Gidiyor musun Kiev'e?
Kiev maçına. Valla Porto'da da aynı şey oldu.
Dinamo Kiev maçına.
Porto'da da çok gitmek istedim Porto maçına, oradaki maça. Gidemedim. İyi netice alamadık. Burada da aynı şekilde. Bir güzel bir maç izlemek isterim. Kiev'de bilmiyorum durum ne.
<laughs> Evet, kazanması lazım Fenerbahçe'nin yani.
Futbol adına. Evet.
Beraberlik yetmiyor.
Evet. Futbol adına gideceğiz tabii arkadaşlarla. Bütün futbol severler, taraftarların Kiev.
Futbol severlerin de yalnız en çok gittikleri deplasman Kiev deplasmanı oluyor.
Enteresan. O hani o bir futbol aşkı diyelim ona.
Evet. <laughs>
Canlı yayında en azından.
Evet. Öyle diyelim.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Yani aşktan dolayı tabii.
Yayında ve yapımda emeği geçen. <laughs> Bütün futbol severler Kiev'de.
Sen?
Gitmeyenler en azından ekran başında. Yani hepimiz takımımızı desteklemek için oradayız. Yani
Hocam iyi misiniz?
Evet. Desteklemeye gidiyoruz.
kesinlikle. Yani gitmeyenler en azından ekran başında. <laughs>
Kiev
Yayınlıyor mu maçı herhangi bir kanal?
İyi maç olacak, evet.
veriyor.
Dinamo Kiev maçını kim yayınlıyor acaba biliyor musunuz?
Star.
Star yayınlıyor.
Şampiyonlar Ligi maçı.
Şampiyonlar Ligi yayıncısı Star Televizyon.
Onun için ben bir taraftar olarak hani Kiev'e gitme imkanı olanların Kiev'e gitmesini, gidemeyenlerin de ekran başında desteklemesini. <laughs>
Sen hangisini tercih ediyorsun?
Gözünün önünde o tablo geldi mi bilmiyorum.
<laughs> Hangisini tercih ediyorsun?
Valla <laughs> ben Kiev'e giden ekipte olmayı tercih ederim. Ekran başında çok çeşit destekledik, hiç aynı tadı vermiyor. Kısa bir aradan sonra. Hakikaten yani <clears throat> çok arkadaşım var futbolla hani benim kadar az ilgilenen ama çoğunun yani bir stadyumda maç izleme zevkinden mahrum kaldığını hani duydum ettim ve yani izledikleri anda çok büyülendiklerini, hiç tahmin etmedikleri bir şey olduğunu falan söylediler. O nedenle hani izlemek hakikaten çok önemli. Stadyumda maçı izlemek bambaşka bir şey. İzlemek lazım. Samimi hislerim bu gerçekten. Ben de yani Beşiktaş maçına çok gitmek isterim de benim geçen gün programda söyledim. Benim yerim çok kötü. Bedri Baykam'ın yanı.
<laughs> Niye?
Yani niye kötü? <laughs> Bedri abi sağ olsun çok çekirdek yiyor. Maç sırasında devamlı Alex alsın bana. <laughs> Şaka yapıyorum elbette ama Bedri abi çekirdek yiyormuş başta.
Sen böyle mi seyrediyorsun?
Abim bir iki kere yanına oturdu. 2-0 olur. Alex alması lazım falan diyor. Abim hele bir geldi çekirdek dolu. <laughs> Onun için inşallah izleyeceğim. Yani bir fırsat olursa. <laughs> Bedri abi çekirdekle gelme lütfen. Biz de bir maç izleyelim ya.